Sadece M ve N markalı araçların kırmızı ve beyaz renkli modellerinin bulunduğu bir otoparkla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. M ve N markası var. Bir de kırmızı beyaz. Yani 4 değişken verdiği için tablo çizerek yapabiliriz bu soruyu. Şöyle tablo çiziyorum. M ve N markaları var. Kırmızı beyaz otomobiller var. Kırmızı renkli araçların %25'inin markası M'dir demiş. Şimdi kırmızı renkli araçların tamamına 100x diyelim. Yani şurası 100x olsun. Kırmızı renkli araçların %25'i eğer M markasıysa 100x'in %25'i 25x yapar. 25x tane M markası vardır. Toplamda 100x'e 75x'i kalanı da N markası diyebiliriz. Beyaz renkli araçların %40'ı N markasıdır. Beyaz renkli araçların tamamına 100y diyelim. 100y'nin %40'ı nedir? 40y'dir. O zaman 40y'ye N'e 40y diyorum. Tamamı 100y olduğu için beyazların 60y de buraya kalıyor. M markalı araçların sayısı N markalı araçların sayısına eşittir. Bakın şöyle M markalı araçların sayısı yani 25x artı 60y eşit olmalı N markalı araçların sayısına. Yani 75x artı 40y'ye eşit olmalı. O zaman burada x'ler y'ler bir tarafa toplanırsa 75'ten 25 çıkarsa 50x, 60y'den 40y çıkarsa 20y, sıfırları götürdüm. Yani 2y eşittir 5x diyebilirsin. Ne yapıyorduk? Katsayılarıyla ters orantılı. Y'nin yerine 5k yazarsak x'in yerine 2k yazabiliriz. Buna göre otoparktaki kırmızı renkli araçların sayısı beyaz renkli araçların sayısının yüzde kaçıdır? Bunu soruyor. Bakalım kırmızı renkli araçlara biz 100x demiştik. X yerine 2k yazarsam 200k kırmızı renkli araçların sayısı. Beyaz renkli araçların sayısına 100y demiştik. Y'nin yerine 5k yazarsam burası ne oldu? 500k. Kırmızı renkli araçların sayısı yani 200k 500k'nın yüzde kaçıdır? Yüzde kaçıdır soru işareti. Şimdi burada iki sıfırları atarız. Demek ki 2 5'in yüzde kaçıdır? Bunu araştırıyorum. O zaman 100'ü bu tarafa attım. 200 bölü 5'idir. 200 bölü 5'i demek 200'ü 5'e bölersen %40'ıdır. Yani doğru cevaba Adana diyebiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Eğer tamamsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı gelecek. Görüşmek üzere.